Evet, şimdi 3D yazıcımızla üretmiş olduğumuz avize masa lambası modelimizin bu şekilde bir masa lambası modelimiz var. Bu üstü, bu da altı. E27 duya göre modelledik bunu. Şimdi bunların montajını yapacağız. Elimizde bir adet yarım dişli İtalyan E27 duyumuz var. Şu şekilde. Daha sonra kablomuz var. Bu kablomuz da direkt anahtarla mevcut. Öncelikle en tabandan başlayalım. Buradan montaja başlayalım. Şurada bir delik var. Ben bu delikten kablo geçirmek için burayı açtım. Şöyle kablomu buradan geçiriyorum. Şöyle geçirdikten sonra belli bir miktar içeride kalmasını istediğimde şu şekilde bir düğümle içeriye bir düğüm atmak istiyorum. Geri çıkmasın diye kablo. Şöyle içeride bir düğüm attım. Şu şekilde bir düğüm attım. Bu düğümden sonra artık bunu buraya montajlayabiliriz. Tabi öncesinde şöyle bir aparatımız var. Bu bunun buraya giriyor. Bunu unutmamak için öncesinde şöyle takalım buraya. Bu da burada dursun. Daha sonra duyumuzu takıyoruz. Şu şekilde şuradaki deliklerden, şu arada delikler var. Bu deliklerden ileriye ittiğimizde zaten kendini kilitliyor, geri çıkmıyor. Aynı şekilde bu kabloyu da buradan itiyorum. Şık diye ses geldiği zaman bu geriye çıkmayacaktır. Daha sonrasında taktıktan sonra şu parçayı da ileriye doğru itebilirsiniz. Bu şekilde yerine oturuyor. Şimdi duyumuz burada tamam. Şimdi bunu içine yerleştireceğim. Şu şekilde şuradan da çıkaracağım. Tam orayı ona göre modelledim. Bakın bu kabloyu da şöyle çekeyim biraz. Geri çıkmayacaktır şu düğümden ötürü. Buradan çekme olmayacağı için, şu aradan çekme olmayacağı için kablomuz sağlam da olacak. Şimdi bunu bu şekilde şöyle alttan destekliyorum. Daha sonra şu üst tarafın modelini, bu modeli de buraya aynı şekilde yerleştiriyorum şöyle. Yerleştirdikten sonra şu parçamız kalıyor. Bu parçada bunu sıkıştırması için şöyle içeriye getiriyorum. Burada döndüre döndüre sıkıştırıyorum. Bunu döndürerek sıkıştırdım içine. Gayet sağlam bir şekilde montajlandı. Modelimiz bu şekilde. Kablomuz buradan geliyor. Alt boş kaldı. Onu da bir kapak ayarladım. Bu da vidalı tarzında. Hemen onu da yerleştirelim. Şu şekilde vidalı bir kapağımız var. Onu da geldim buraya. Döndürerek yerleştiriyorum.
Evet, o da 0'a 0 yerleşti şu an. Şu şekilde artık kullanılabilir hale geldi. Bakın gayet şık. Sadece içine lambamız eksik. Lambayı da montajladıktan sonra herhangi bir eksiğimiz kalmıyor. Hadi gelin şimdi bir de lambasını montajlayalım. Elimde bir adet tasarruf lambası var. Bu lambayı içine montajlıyorum. Hemen içindeki duya şu şekilde bir montaj yapıyorum. Evet, yerleştirdim. Lambayı gördüğünüz gibi içinde. Şimdi kablomuzu prize takabiliriz artık. Anahtarımda bastığımda ışık yanıyor. Kapatıyorum. Bakın anahtarı şöyle koyayım. Basıyorum. Işık yanıyor. Basıyorum. Işık kapanıyor. Modelimiz bu şekilde. Yanıyor. Kapanıyor. Satın almak isteyenler bize Instagram adresimizin DM'sinden ulaşabilirsiniz. Şöyle bir model. Şu şekilde bir model. 6. Şöyle koyduğumda her şeysini detaylı olarak görebiliriz. Şimdi size metre ile ölçümlerini göstereyim. Boyutu ne kadar olduğunu görelim. Şurası 8.7 santim. 8.7 santim burası. Şu şekilde 9 santim tam bunun bu eni, boyu yani. Buradan ölçtüğümüzde ise şöyle ölçtüğümüzde 22 santimlik bir boy var burada. Şöyle enine baktığımızda da yine 23-24 santimlik bir en var. Bu şekildeydi masa lambamız. Satın almak isterseniz Instagram sayfamızdan DM'den bize ulaşabilirsiniz. Modelimiz bu şekilde. Farklı modellerimiz de mevcut. Sadece bu model değil. Aynı şekilde şurada da kullanmış olduğum bir modelim var. Şu şekilde bir model. Bunu da kullanabilirsiniz. Ben bunu evde kendim kullanıyorum. Böyle bir modelimiz de var. Modellerimiz sizin isteğinize göre şekillenebiliyor. Özel modeller isteyebilirsiniz. Biz de o modelleri tasarlayıp size gönderebiliriz. Yani güzel modellerimiz çıkıyor böyle. Arz talep meselesi. Şu şekilde iki lambamız. Şöyle göstereyim. İki tane lambamız. Farklı farklı modeller.
Şöyle altlığı bunu. Bunun altını kapatmamıştım. Ama bununkini tam profesyonel şekilde kapattım. Yani şöyle gösterdiğimde şurada bir kapak olduğunu görebilirsiniz. Modellerimiz bu şekilde.